Dedem nasıl acaba ya? Uzun süredir onunla iş yapıyordum. Dedem.
Alo torunum.
Dedem yapma dedem.
Torunum sen ne istiyorsun amına? Neyse torunum. <coughs> Çok hastayım. Öleceğim. Ah. Torun. Dehşet.
Yapma dede. <laughs> Dede. Dede.
Torunum.
Son sözlerin ne dede?
Ölmeden önce sana son vaziyet.
Dede artık son sözlerini söyle, kızdım amına. Dede karnım patlayacak, hızlı ol.
Son vaziyet. Sana son vaziyetim. Aa bak gidiyor. Tam söyleyecekken gideceğim bak. Timing ayarlıyorum. Lan düzgün ol piç.
Yapma dede. <laughs> Niye kızdın?
Ee, neyse torunum. Ee, son gitmeden önce senin o pörtlek gözünü sik...
Dede.
Dedenin amına koyayım.
Lan <laughs> yürü git. Dede iyi misin dede? Amına kodum. Yat lan dede. Zombi amına koydu ananı sik.
Oh. Of. Aa dur. Şimdi başka video. Dedenin comeback'i.
<laughs> Ne?
Comeback.